Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikteyiz. Ee, sizlerden gelen istek üzerine e, bir video çekmeye karar verdim. Ee, bu özellikle son Instagram programlarında e, ve YouTube'a da aynı şekilde yazılan yorumlarda çokça sorulan bir soruydu. Ee, dün akşam da özellikle Mukaddes'in yaptığı programda buna biraz değinince ben de e, konuyu biraz tamamlamak istedim. Şimdi bazı yerlerde Kur'an-ı Kerim'de yazan bir şey var. Elif, Lam, Mim, Ra esasında bu şekilde başlayan sure yapıları gözükmekte. Peki bu ne anlama geliyor? Neden böyle kodlama yapılmış? Bu kodlamanın iki, iki veya üç, esasında çok daha fazla da iki üç tane temel sebebi var. Ben bunlardan öncelikle bize günümüzde en çok ilgilendirenlerden bir tanesini anlatmak istiyorum. Ee, şu hayatta başladığımız her işe biliyorsunuz eskiden beri atalarımız ve büyüklerimiz Besmele ile başlayın derler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adını ön plana alarak başlarız. Aslında Besmele'nin sırrı biraz daha farklı tabii ki. Ancak e, Besmele'den sonra bence normal hayatta yapacağımız işlerde e, söylememiz gereken bir şey var. Bu da Elif, Lam, Mim, Ra. Peki ne demektir Elif, Lam, Mim, Ra? Neden bu şekilde başlayan e, sureler var? Bunun temelinde Elif'ten başlamak gerekir. E, hatta şöyle diyelim, Elif, Lam, Mim, Ra bunlar apaçık Kur'an ayetleridir ki o bütün evrenlere ve bütün ilahi sisteme hikmet olarak indirildi. E, bunlar e, gelen sözlerimizdir şeklinde. Buna benzeyecek şekilde, ben tabii tam şu an çevirisini yapmadım ancak bu şekilde başlayan yapılar var. Burada e, anlaşılması gereken şey aslında bunun sadece insanlığa değil tüm yaratılmış aleme indirilmesinden bahsediyor. Burada elif olarak adlandırdığı kısım bedeni e, temsil etmekte. Şimdi farklı bakış açılarıyla anlatacağım ama ilk sır bu olsun. E, elif aslında e, bedeni temsil etmekte. Yaratılmış olan, ahlaktan yarattığım dediği beden var ya, işte onu temsil ediyor. Yani kan pıhtısından, sudan, e, bir yığın ayette farklı şekilde de anlatmış. E, yarattığı insan bedenini temsil ediyor. Orada lam dediği zaman e, Allah'ın zaten o özel bir tonlamadır. O ses tonlaması ve özel frekansla gelir. Dördüncü aydan itibaren e, kişinin bedenine indirmiş olduğu e, kendi varlığın, yani hem varlığından hem yokluğundan indirmiş olduğu yapıyı temsil ediyor. Biz buna dünyada basitleştirdiğimizde esma terkibi diyoruz. Yani bedene girmiş olan esma terkibini. Ondan sonra mim geliyor. Mim de E, bu indirilmiş olan, bedene indirilmiş olan esma terkibinin kader ve zamanla örtülmüş halidir. Ra da Rab'tan geliyor. Ee, esasında ben sizin içinizdeyim, şah damarınızdan daha yakınım diyen bir Rabbimizin simgesi. Ama buradaki Ra sembolizmasında asıl anlatmak istediği şey esasında farkındalık ve bu farkındalığa bağlı olarak e, dünyada yaşamaya çalıştığımız deneyimler. Ra öğretici, öğretmen, e, Allah'ın e, sıfatlarından, esmaları demiyorum bakın, sıfatları diyorum. Onlar esma ile sıfatı da farklı bir şey. Bir gün onu da anlatırım size. Ee, öğretici vasfını taşıyan kısmı ve aslında kısaca şunu söylüyor. Ben size bir beden verdim. O bedenin içine kendimden esma terkibi koydum, yerleştirdim ki şah damarınızdan da yakın olduğum kısımlardan bir tanesi bu. Ondan sonra dedim ki size bir kader veriyorum ve bu kaderi zamanla mühürlüyorum. Kaderi anlamak için e, zaman da sizinle beraber yaşayan ve ölen bir varlık olarak yaratıldı. Her insanın zamanı farklıdır. Ve e, size Rab kanalından e, farkındalık ve deneyimleri sunuyorum ve siz bunları dünyadayken e, kutbiyetler dünyasında e, deneyimleyeceksiniz. Çünkü e, varlığı yoklukla, yokluğu da varlıkla buluşturmak bu dünyada yapmamız gereken ve bunları dengelemek, e, bunu bu dünyada yapmamız gereken temel misyonlardan bir tanesi. Yani aslında diyor ki size verdiğim beden, bedene hediye ettiğim esma terkibine, esma düzenine ve bunu anlamanız için, zaman içinde anlamanız için yüklediğim dualite, kader, kader ve zaman yapısına e, öğretici olarak ben geliyorum diyor. Hani deriz ya biz, yaratılmış olan her varlık, esasında her insan Allah'ın suretidir, biz onun gölgeleriyiz diye, yaratıcının gölgeleriyiz diye. E, temelinde bunu temsil ediyor. Bu birinci yaklaşım ve bakış açısı olarak değerlendirilebilir. Aynı zamanda e, farklı e, tasavvufun içinde farklı şekilde anlatımları da var. Elif e, Lam Mim Ra aynı zamanda dördüncü boyut ve beşinci boyut enerjilerini de anlatan ve bunlara öncelik veren e, bir sembolizma sistemini de temsil ediyor. E, esasında bedensel yapıdaki bir insanın e, duygusal ve ruhsal yapıda üçüncü boyuttan çok daha yüksekte olduğu ve deneyim, deneyimlerin de aynı şekilde yukarıda olduğunu temsil eden bir anlayış söz konusu. E, bütün bunların ışığında okumak lazım. E, aynı zamanda özel bir e, logaritmik yapısı da var ki bu ancak tasavvufta çok ehil olmuş kişilere veriliyor. Ben bunun bilgisine ben de sahip değilim. Orada da Elif Lam Mim Ra bir takım kripto e, sözler, bunları farklı şekilde konuştuğunuzda veya Kur'an'da bununla ilgili yerlere baktığınızda farklı anlamları ve açıklamaları görebileceğiniz yapılar söz konusu. Tabii ki bunlar E, çok derinleri, e, insan henüz, e, yani daha doğrusu bizler henüz o bilgi ve birikim seviyesinde değiliz. Ancak biz e, şunu unutmayalım bence, bugün için anlatmak istediğim. Elif, Lam, Mim, Ra, e, biz Besmele'den sonra kullanılabilecek ikinci ana sistemlerden bir tanesi. Çünkü o bizim niyetimizi de belli ediyor. E, Yaratıcının bize vermiş olduğu e, esma terkibini deneyimleyip kader ve zaman çizelgesi içinde anlayıp tekrar ona dönmeyi. Çünkü Elif aynı zamanda varlığı temsil eder. Beden çünkü vardır. Ama mesela zamanı göremeyiz. Zamanın varlığını kavrayamayız ve esmanın varlığını da kavrayamayız. O yokluktur. Yani varlığın içine Allah'ın yokluğunu koyması ve e, hamdan pişip yanmak diyor ya Yunus. Onun gibi belirli bir dönemselliğin içinde, belirli bir zaman içinde deneyimleyerek aslında tekrardan o e, varlığımızın içindeki yokluğumuzu ve yokluğumuzun içindeki varlığımızı bulma deneyimini anlatıyor. Bunu bu şekilde değerlendirirseniz ve e, her gün güne başlarken Elif, Lam, Mim, Ra'yı en azından e, seven arkadaşlar için söyleyeyim. Birer tesbih, aslında ben yedi tesbih öneririm her bir e, nefs mertebesine ve vücudumuzdaki her bir çakraya uygun olacak şekilde birer tesbih, yani toplamda yedi tesbih. Elif, Lam, önce Besmele, Bismillahirrahmanirrahim. Hatta Euzu Besmele, Euzu Besmele de biraz farklı, ondan e, bir gün anlatırız gene. Euzubillahimineşşeytanirracim, Elif, Lam, Mim, Ra. Bu şekilde yedi tesbih yapmak ve her bir tesbihin bitirmişinde bir sonraki çakramıza ve e, nefs mertebemize niyetlenerek, işte onları da internetten bulabilirsiniz. Emmare nefsi, levvame nefsi, mutmainne nefsi şeklinde. Şu nefsimin şifası ve farkındalığı için niyet ediyorum ve aklınıza gelebilecek bir olumlamayı söyleyerek bu şekilde olumlamayı, olumlamayı yapmanız oldukça fayda sağlayacaktır. Ee, şimdilik burada bırakayım. Daha sonra uzun uzun bunları konuşuruz. Size bunlarla ilgili ekstra bilgileri de vermeye çalışırım. Hepinizi çok seviyorum. Kısaca bu konuyu aydınlatmak istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sizin de bu konuda bildiğiniz e, bilgiler varsa benimle paylaşırsanız, e, YouTube'da paylaşacağım bunu. O yorumların altında bunu yazarsanız çok beni mutlu edersiniz. E, sizin sayenizde e, beğene basmanız ve işte yorum yapmanız sayesinde YouTube kanalını belli bir yere getirdik. Biliyorsunuz e, günümüzde birçok şey engelleniyor. E, özellikle bir takım güçlerin damarına bastığınız zaman e, sizi durdurmak ve engellemek için ellerinden gelen şeyleri yapıyorlar. İşte Mukaddes'te yaptığımız programlar sonucunda Biraz mukaddese o şekilde engellemeler geldi. Ee, o yüzden sizin burada farklı bir mecrada, yani YouTube mecrasında bu şekildeki beğenileriniz ve abone olmanız gerçekten e, bizim de ileriki programları daha net yapmamızı sağlayacak. Bu konuda bana verdiğiniz destek için de hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.